Hüseyin seninle başlayalım.
Ee, börek dediğimiz gibi biraz sert, hatta ben peçeteyle ısırdım.
Hı hı.
Ee, iç harcına eski kaşar kullandığınız için mi tuz atmadınız? Bana biraz tuzu eksik geldi iç harcı.
Evet, eski kaşar tuzlu olduğu için koymadım. Bir de yanındaki şu da tuzludur.
Ama yine de biraz istemiş gibi sanki.
Bir ikisini yerseniz
Onu şey gelecektim. Sarımsak çok yoğun geldi bana yanındaki.
bir diş.
Ama çok yoğun geldi böyle kokusu.
Bir diş attım.
Bana sarımsak kokusu. Onun dışında hani iki tane ara sıcak, iki tane ara sıcak demişsiniz ama bu da yanında şey gibi olmuş hani nasıl bir mayonez gibiyse bu da bir yoğurt gibi olmuş.
Ne gibi olmuş? O o nasıl oldu biliyor musunuz?
Sadece kabak katmışsınız.
O nasıl pişiriliyor biliyor musunuz?
Hmm, e, hayır anlatın bilelim.
Kabaklar jülyen kesiliyor, zeytinyağında soteleniyor.
Evet.
Onlar bir soğutuluyor.
Tamam.
Ayrıca soğanı karamelize ediliyor. O kabaklar soğanla birleştiriliyor. Mayonezi kendisi yapılıyor, yoğurtlu bir sos yapılıyor. Daha sonra onun içine dereotu basılıyor. Yine o yeşil bir sosa dönüşüyor.
Evet.
Onu ezme yoğurtla birleştiriyorsunuz. Sonra salatayla buluşturuyorsunuz.
Zaten zahmet anlamında demedim.
Yani sizin mayonezinizden çok daha iyi
İki tane ara...
Sizin
Mayonez değil
diyebiliriz yani.
mayonezinizden kat ve kat
çünkü.
Sizin mayonezinden
farklı.
Hanımefendi ne yediğinizin farkında mısınız?
çok çok iyi.
Mayonez yemiyorsunuz.
Yiyemedik. Yiyemedik. Hayır, az önce kabağı yedim.
Mayonez yemiyorsunuz.
Şöyle tadına baktım.
O mayonez değil işte. O
İçinde
Ben bu
kabak salat.
mayonez var.
Evet ama mayonezle
mayonez tamam.
İşte senin mayonez, sen
karşılaştırıyor ya.
Sen, senin mayonezinden daha iyi.
de mayonez yapmıştın ya, bu mayonez daha lezzetli demek istiyor.
Evet.
İşte ben de size diyorum ki o kadar harcın içinde yoğurdun falan sadece mayonezin tadını algılayabildi mi?
Keşke siz de böyle yapsaydınız. Yani
Yok,
Tek başına.
siz de mayonez bunu yapsaydınız.
mayonezin tadı gelmiyor.
En azından uyumlu.
Tek başına, tek başına mayonezin tadını aldınız mı?
Yani ben bunun yanında soğuk kurban benim için çok iyi geldi. Ama sizi mayonezin ne yapacaktım?
Evet.
Tadına mı bakayım? Patates, köfte bir şey olsaydı böyle yapıp yeseydim.
Yok. Süs diye koydum ben mayonezi.
Aynen süs diye koymuştunuz. Kesinlikle katılıyorum.
Yani siz nasıl bu masada süs gibi duruyorsanız ben mayonezimi de
Tam süs gibi durmuştu.
Aa.
Aa, hayır.
tabakta süs gibi.
Ne
Sonra?
E, yorumumu bölmezseniz.
alaka süs gibi duruyorsun?
Evet.
Ee, sonra şey, siz atladınız sizin mayonezinizden yüksek duruyor.
Aa, hem lafı at sonra bölmezseniz böleceğim tabii ki de. Hayır ya.
Ay.
Ben, lütfen dikkatli
Aa.
Ee, dediğim gibi sarımsak tadı şey anlamında söyledim.
konuşalım.
Zahmet anlamında söylemedim. Hani iki tane ara sıcak bekledik ya her yerde biz.
Evet.
Ya özellikle siz.
Evet.
O, o yüzden böyle bu yanında sanki bir meze gibi olmuş. Zahmet anlamında söylemiyorum. İki tane ara sıcak yine durmuyor bence.
Uymamış mı böreğin yanına bu?
Ee, böreğin yanına uymuş aslında ama sarımsak bana, bana çok boğdu.
Ee,
Bilmiyorum.
sana öyle gelmiş. Ben hiç boğmadı.
Ee,
Bir diş koydum yani.
Bir diş koymuş.
bilmiyorum.
Hani bir diş koydum.
Boğacak kadar sanki biraz mübalağa mı var?
Evet. Yorum yapmak için yapıyorsun ya.
Gerçekten bana, bana şey geliyor.
Düşük puan vermek için yapıyorsun.
Yorumumu bölmez.
Tamam, sorarız herkes bunu. Beğenmedin mi kabağı?
Ee, kabağı beğendim sarımsak tadı hariç.
Tamam.
Böreğin kuruması, iç harcını güzel pişmiş.
Böreğin iç harcı nasıl?
Eti falan da güzel
Güzel güzel, çok
Afiyet olsun.
pişmiş.
lezzetli içi. Şu altı
Afiyet olsun.
Ee, evet.
sıkıntı.
İç, iç harcının lezzetini beğendim.
Evet, kurumuş o fırın.
Kendisi kurumuş.
Çok güzel olmuş.
Ee, bu kadar.
Afiyet.
Ben bu malzemeli bir börek ilk kez yiyorum.
Elinize sağlık.
Yani tavuklu, mor havuçlu, kremalı falan hiç
Evet.
O
Evet, ben de.
denememiştim.
benim yorumum biraz.
E, güzel bir yorum olmuş.
Afiyet olsun Zuhal Hanım.
Lezzet anlamında sıkıntı yok. E, şeyin de tabanında sıkıntı var.
Evet.
Elif?
Ee, evet, iç harcı gerçekten güzel olmuş. Yani e, tadı, lezzeti gayet iyi ama önemli olan da dışı değil mi zaten? Börek sonuçta bu. İç harç yemiyoruz.
İkisi de önemli. İçi de dışı da.
Tabii ikisi de önemli. Yani e, ikisinin birleşimi önemli. Çok sert yani kesilmiyor. Bu hatta bu bıçağa geçtim ben kesmek için.
Hazır yufka olduğu için büyük ihtimal daha da çok kurumuş.
Yo, yufka tazeydi. Fırının azizliği bence. Yufkada bir problem yoktu çünkü yaparken.
Ne oldu, fazla mı kaldı?
Fanlı fırın e, ayarlayamadım.
Ayarını
Ha,
Anladım.
yapamadım.
aynen fanlı fırın olduğu için kendisi şey yapmış.
Anladım. Altı çok pişmiş.
Keşke el açması olsaydı Bagül Hanım'ınki gibi.
Altı devam etmiştir. Ben nasıl açayım Bagül Hanım'ın yani <laughs> ben nasıl açayım hayatımda el açması?
Ben nasıl açayım lan? <laughs> Ben nasıl açayım?
Aa.
Yani ne güzel elli yetenekli demek ki açabiliyor ama o bir pratikle yapılan bir şey.
Niye açabilirsiniz yani?
Yani hayır ben yapamam.
Ha, ama yani
O kadar da zor,
O bir
işte
imkansız değil.
maharet yani bende o, o yok mesela. Yani ben o kıvrak şekilde aç, açamaz yani.
Herkes açamaz, doğru.
O çok ayrı bir şey.
Doğru.
Mantı açılmak, börek açmak onlar kolay şeyler değildir.
ama el açması olsa daha hoş olur.
Ama sonuçta Bagül Hanım sekiz
Begül
Ama her şeye
verip
Hanım gibi diyorsunuz da ama beş puan verdiniz.
kolay diyordunuz.
O pişman zaten.
Hanımefendi biz bütün masa boyunca pişman olduğumu mu konuşacağız?
Keşke pişman olmasaydınız.
Yani iki gün sonra kapı çalacak ama beş verdi diye kapında.
Aynen öyle.
Senin vallahi
Alnına pişmanım yazsaydım.
Hanımefendi de beş verdi.
peşinden gelir bu da.
Elif Hanım'a da
Beş verdi.
Ay.
sordum ama cevap alamadım.
O zaten işine, o benle savaşıyor.
Sen ben pişman değilim ya <laughs> yaptıklarımdan.
İçindeki savaşçıyı benim için çıkardı.
Peki Elif, böreğin içini beğendin, kabağı beğendin mi?
İçini beğendim. Ee, kabak salatası, rendelenmiş kabak salatası. Yani
Rendelenmiş değil. Değil.
Anlattı ya.
basit olmuş.
Rendelenmiş değil, jülyen kesilmiş.
Jülyen uzun uzun e, kesiliyor.
Dinlemiyor ki.
Ayrı soteleniyor zeytinyağıyla. Soğan da ayrı karamelize edilip soteleniyor. Sonra birleştiriliyor. Bayağı aşamalı bir salata. Öyle bakmayın yani. Gerçekten söylüyorum.
Kabak lezzetli olmuş.
Puan için söylemiyorum. Eleştirebilirsiniz.
Lezzetli, evet.
Ama kolay bir salata değil o yani.
Yok, kabak çok lezzeti çok güzel olmuş.
Lezzetli bir salata. Suyu süzülüyor, kabak sulanıyor biliyorsunuz.
Çok güzel, lezzeti güzel.
Hani evet, sulanmamış.
Sulanmamış yoğurdu falan. Ben ona çok dikkat ediyorum.
Sulanmamış, aynen.
Evet yani bu bunlar.
E, yoğurt ve mayonez oranı da çok önemli.
Evet.
Birisi fazla kaçtığı zaman, öne çıktığı zaman bozuyor tadını yani.
Evet.
Bozmuş mu?
Süzme yoğurt kullanmışsınız galiba
Tabii ben
Evet, o güzel olmuş.
onda da. O yüzden
salata tarzı şeylerde zaten yanlış oluyor taze yoğurt kullanmak.
tabii aynen mantıklı bir hareket.
Evet.
Güzel olmuş ikisi.
Güzel.
Uyumlu.
Afiyet olsun.
Bagül?
Afiyet olsun.
Ee, benim böreğime kurumuş demiştiniz. Sizinki de kurumuş.
Kurumuş altı da aynen.
Aynı aynı.
Evet, evet.
Alt taban ikinizin de aynı sıkıntı.
Ee, içinin ş- harcını beğendim.
Evet, afiyet olsun.
Ee, kabağınızda mayonez kattım dediniz salataya.
Kendim yaptım.
Mayonez tadını almadım.
Hı hı.
Sadece süzme yoğurt tadını aldım. Bana da e, biraz sarımsağı fazla geldi. Keşke tozunu kulla- kullansaydınız.
Allah Allah. Bana da hiç fazla gelmedi.
Bir diş koydum. Ben de yemem sarımsak sevmem çok.
Acaba bizim
Evet,
Bir diş koydum o
tarafımız hani
ben de.
yüzden.
Şu- O
Belki
karıştır
yüzden ben tozunu kullanıyorum.
sarımsaklı kısmı size mi geldi?
Ee,
karıştırılırken bize mi geldi?
Ama
bir de
Yok.
tozundan ziyade tazesi daha güzel ya.
bir de şey, bu meze gibi olmuş, salata değil de ben salata başka bir şey bekliyordum. Hatta evet, hani şöyle
Yeşil bir salata mı bekliyordunuz? Ama o tarz salatam var masada.
Var zaten.
Var.
küçük küçük şey var ya, kabaklar var ya, küçük yeşil yeşil, onun dışını çizip doğrayıp işte yeşillik, nar koyup getireceksiniz diye düşünmüştüm.
Hı hı. Evet, anladım, anladım. Anladım. O öyle tarzda şeyler var. Ana yemeğimde falan da var. Sebze sotem var. O yüzden böyle bu salata ara sıcakta tercih ettim ama afiyet olsun yine de.
Ee, bu kadar, sadece böreğin içini beğendim.
Afiyet olsun.
Elinize sağlık.
Afiyet olsun.
Peki Nuray?
Ben içini çok beğendim.
Ee, ben yemiş böreği,
Afiyet olsun.
Gerçekten sert oldu.
afiyet olsun. Evet.
Yani kesilmiyordu ama zor ısırarak yedim çünkü lezzetliydi.
<laughs> Afiyet olsun. Ne güzel.
Lezzetli, evet.
Afiyet olsun.
Evet, lezzetliydi. Yemek dedim.
Ben içine oydum böreğin.
<laughs> Afiyet olsun.
Dışını kesemedim, içini
<laughs>
Vallahi
çıkardım yedim.
Evet.
fırının kusura bakmayın hiçbiriniz.
Ee, yanındakini de çok beğendim. Sarımsak oranı da iyi.
Afiyet olsun.
Ee, bence güzeldi. Böreğin sertliği dışında.
Afiyet olsun. O zaman ben servislerinizi alayım.
Ee, bölerim böyle. Bu tabağı da veriyoruz herhalde.
Tamam. Evet, evet.
Şimdi e, kuzu incik mi?
Kuzu incik, sebze sote ve iç pilavımız gelecek.
Sebze süt. İç
Kahire usulü.
Yine ser- servis şu ana kadar hızlı.
Kahire usulü.
Ben kendi
İnşallah ana yemekte
Hızlıydı.
servisimi bırakayım da
oyalanmayız.
Ha, evet.
sizinkini alayım.
Kabak salatasının tek özelliği mayonezini kendi yapmış olması. Yoksa hiçbir özelliği yok.
Çok basit kaçmış. Yani börek zaten hazır bir börek. El açması da olabilirdi. Ya illa el açması değil. Benim için gerçekten güzel, yenilebilir bir börek olması gerekirdi. İki börek de yani Bağgül Hanım'ınki de el açması olmasına rağmen yenmedi. Deniz Bey'inki de e, hazır olmasına rağmen o da yenmedi. İkisi de aynıydı.
Kabak salatası güzel olmuştu. Ee, çünkü e, uğraşmıştı, içine ceviz katmıştı. Öyle kuru bir şey, yani direkt mayonez yapıp koymamıştı. Mayonezini kendisi yapıp kabakla birleştirip önümüze sunması bence güzel bir incelikti. Beğendim. Yani böreğin pişme kıvamı sert olmasaydı ara sıcak tamdı bence.
Hangi eti seçmiş acaba?
Dilerim.
Kuzu,
Kuzu.
Çünkü kuzuyu seçer.
kuzu seçmiştir.
Kuzu da biraz kokar ya, o kokuyu bastırır
Tabii.
E onun bir sürü yöntemi var bastırmak için.
umarım. İşte bastırırsa bence çok
Yok.
Defne yaprağıydı, karabiberdi,
şey olur.
Evet.
kendi belki bir sosu bir şeysi vardır.
Heh, bastırması başarılı olur yani bastırırsa.
E tabi tabi yani onu çok kokarsa rahatsız eder kuzu eti. Kuzu yemeyen var mı aramızda?
Yok.
Ay iyi ne güzel bu hafta bak.
Yok.
Masadakiler insan başımın etini yiyorlar.
Öyle kılçık kılçık şeyler söyleyen yok. Yok onu yemem, bu dokunur, bu kokar, buna fenalaşırım, buna bilmem ayılırım bayılırım bilmem ne.
Ben karides yemiyordum. Ona rağmen Elif Hanım'ın karidesini yedim.
Ha sen karides yemiyordun. Yedi, güzeldi onun karidesi.
Çünkü ye tatmak zorundayım.
Ama güzel yapmıştı.
Yani neredeyse kuzu eti koksun diye Hüseyin Bey dua edecek halde. Olabilir, ben alışkınım artık onun o tavırlarına. E, Elif Hanım da aynı şekilde biliyorsunuz. Onda da aynı şeyleri yaşıyorum hep. İkisinde. E, yine de bugün beni şaşırttılar. Çok fazla bir şey söylemediler. Yani hakkını yememem lazım. E, ben daha fazla etkilerini bekliyordum. E, o kadar fazla e, saldırgan görmedim kendilerini. Tabii e, masa daha ana yemek var. E, değişebilir tavırları. Bakacağız duruma göre. O şey diye ayırdım. E, üste fazladan koyduğumda alttakilerden vereceğim şimdi misafirlerime.
Yani tatlı da mesela kendi içerisinde değişik bir tatlı olarak verilebilir. Ama şimdi cheesecake deyince bambaşka oluyor beklenti.
Hanımefendiler tatlıyı tatlı olarak beğenip puan verdikleri için ama cheesecake değil deyip o da bana çok garip geldi. Puding de gelse lezzetli tatlı deyip puan vereceklerdi o zaman.
Ne alakası var canım?
Cheesecake olarak bulmadı çünkü
Cheesecake'le.
Ama şimdi tatsız,
ikisi de.
Cheesecake tarifiyle yapılan bir şey nasıl
ya hiç olmamış bir tatlı da olabilirdi.
Yani
cheesecake?
Mesela dünkü tatlı maalesef hiç pişme.
evet.
Evet, bir de ben onu
Niye pişmedi o milföyler?
Ee, şimdi milföy ben ilk başta fırından koydum ısıtmak için, unuttum.
büyük yedim ya.
Sonra fırından onu şey yaptık, kenara attık. Tekrar bir şey yaptık.
Hmm.
Çok böyle son dakikaya denk geldi.
Gördüm diğer milföyleri kullanmadıklarını.
Evet evet. Onda bir tat, tatlı azizliğine geldim.
Tatlı azizliği.
Uğradım.
Bir de eti az koyan diyen de mi kaynananız?
Yani benim hayır onu demedi.
Yok, onun nişanlısı
Nişanlısı
Onun oranı
dedi.
demiş.
ama o kadar da az demedi. Ben çok ya o kadar da demedi.
Dememiştir yani, çocuğa attın topu ama.
Evet.
Dememiştir sana, o da şimdi kızacak sana
Çorbayı,
Hayır hayır.
görünce.
çorbayı annesi demiş az suyunu koy.
Biz prova biz prova
Sabote etmiş resmen diyecektim yani.
Bak o kadar et belki bir çorbaya atılır yani, anladın mı?
biz prova yaparken ben etini ve kurusunu evet.
Evet. Ben çorbama yarım kilo kuşbaşı atmıştım.
Düşün, çorbasına yarım kilo
Zuhal Hanım
<laughs>
atmış sen içinde.
ben ben evet şey
Bu kadar bu kadar et o, ben bir gördüm şöyle tantuni gibi bir şey bu dedim.
Evet, bir parça vardı bende.
prova yaparken
Ben bir aldım, erik çıktı, et sandım onu.
evet erik var zaten.
Hayır, erik çıktı, et diye aldım ağzıma ben onu.
Ha.
Ana yemeğiniz e, kuzu incik, tandır. E, bir de iç pilav yapmışsınız. Onda da et koymuşsunuz. E, ağır olmuş gibi yorumlarla karşılaşacağım diye düşünüyorum. E, ama bir ana yemekte böyle olur. Bir dengesini kurarsınız. Şimdi e, Karbonhidratı koydum, e, proteini koydum, e, sebzesini de koydum yanına. E, daha yani dengeli bir tabak olduğunu düşünüyorum. Eğer öyle bir yorumları da olursa aynı cevap vereceğim kendilerine. Onu biraz ısıt ısıt dursun ben onu götürene kadar bu arada. Hemen sebzelerimden koyacağım.